iki katrilyonun üzerinde bir borç devraldık. iki nokta iki katrilyon ASAT'la beraber. Sadece Büyükşehir Belediyesi'nde bir nokta üç katrilyonluk bir borç devraldık. Şunu ifade edeyim. Bunları sakın ola ki mazeret için söylemiyorum. Nereden nereye geldik? Bunu bilmeniz için söylüyorum. Onlar beş sene borç edebiyatıyla Antalya'ya çivi çakmadan bu millet onları gönderdi. Biz borç edebiyatını geldiğimiz noktayı göstermek için ifade etmek üzere anlatırız. Mazeret için değil. Ve değerli dostlarım, şunu size ifade edeyim. bir milyar üç yüz milyon liralık, yani bir nokta üç katrilyonluk borcumuz bir buçuk senede sekiz yüz milyon Türk lirasına düştü. sekiz yüz trilyona. Bir buçuk senede beş yüz milyon borç ödedik. Yatırım da Allah'a şükürler olsun. Aldı başını gitti. Allah çalışana yardım eder, bereketini de veriyor. Çalışınca oluyor bu işler. Yan gelip yatmakla olmaz. Bunu hep söylüyorum. Şimdi bakın, şimdi bakın. beş yüz trilyon borç ödedik ya, yatırımda ne oldu onu da ifade edeyim. iki bin dört, affedersiniz, iki bin dokuz on dört arası bizden önceki dönemde Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin toplam yatırım miktarı belediye olarak iki yüz yetmiş iki trilyon Türk lirası. Bunlar resmi rakamlar. beş senede buna da şükür diyelim iki yüz yetmiş iki trilyonluk yatırım yapmışlar. iki bin on beş senesinde bir senede Antalya Büyükşehir Belediyesi ne kadarlık yatırım yaptı biliyor musunuz? Onların beş senede yaptığından fazla. üç yüz yirmi trilyonluk hizmeti, eseri, projeyi Antalya'ya bir senede kazandırdık. Şükürler olsun. İşte ekonomiyi düşünürseniz, finans yönetimini başarırsanız işin bereketi de olur. Borcunuzu da ödersiniz. Personele de borcunuz kalmaz. Bakın onlarca sene sonra Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin personelinin belediyeden bir tek kuruş alacağı bugün itibariyle kalmadı. Senelerce belediye hep personeline borçlu kaldı. Hem personele borç sıfırladık hem de yatırımlar aldı başını gitti. Bir şey daha ekleyeyim. iki bin on beş senesinde Büyükşehir Belediyesi olarak ne kadar kredi kullandık biliyor musunuz? Bir tahmin edin. Bir tahmin edin. Yok mu ya hiç tahmin eden? Ben söyleyeyim. Sıfır lira, sıfır lira. Hiç kullanmadık.
İşte değerli arkadaşlar, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Biz iki bin on dört seçimlerinden önce ne dedik? Az laf, çok iş dedik. Ama bugün benim aile toplantım. Sizinle dertleşmeyeceğim de kiminle dertleşeceğim Allah aşkına? O yüzden biz sizlerin yüzünü öne eğecek bir belediye hizmeti değil. Sizlerin mahallelerinizde gururla, iftiharla anlatacağınız büyük projeler için çalışıyoruz. Onlar ayağımıza çelme takmaya çalışsınlar. En fazla bizi geciktirirler. Ama ne kadar geciktirseler de Allah'ın izniyle bu projelerin hepsini sizler sayesinde Antalya'ya kazandıracağız. Ben hepinize o yüzden buraya geldiğimde gönülden bir alkış, gönlümden geldi. Öyle onu hesap ederek buraya çıkmamıştım. Hepinizi geldim, o kadar güzel bir teveccühle beni karşıladınız. İçimden alkışlayarak sizinle merhaba demek, bir selamlaşmak istedim. O yüzden tekrar hepinizi, hem de hepinizi kalpten alkışlıyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Büyüyen, gelişen ve yükselen Antalya'nın mimarı, Antalya'yı yaptıklarıyla, projeleriyle beş yıldızlı şehir, Altın Kent Antalya'ya dönüştüren Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel'e, başta konuşmaları olmak üzere Antalya'ya yaptıklarından ötürü çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.